Uyu başına vardım, Zeynep'i görem diye. Nasıl haberin almışsa, dayı emmi hep orada. Dediler ne ararsın? Kızı almak mı istersin? Sana bir çift sözümüz var. Hele bu insaniyetin. İşte hendek, işte deve. Ya aparsın, ya düşersin. Vaktin olmaz, vazgeçersin. Zordur almak bizden kızı. İşte halel, işte arşın. Ya açarsın, ya biçersin. Vaktin olmaz, vazgeçersin. Zordur almak bizden kızı. Söğüdün dalı uzun, barışın gönlü hüzün. Dudağımda aynı türkü, seneler sonra bugün. Dayı emmi yaşlanmış, Develer kervan olmuş Zeynep'imden haber sordum Başkasına yar olmuş İşte hem de işte deme Ya atarsın ya düşersin Vaktin olmaz vazgeçersin Zordur almak bizden kızı İşte hale işte anşın Ya aşarsın ya biçersin Vaktin olmaz vazgeçersin Zordur almak bizden kızı 아이 i